Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Santa Dogg geldi. Snoop Dogg'un Christmas versiyonu. Christmas dediğim yani şey işte, anladınız siz. Bugün buna bakacağız. Bunu inceleyeceğiz. Reload falan gireceğim. Hadi o zaman geçelim videoya. Bu arada arkadaşlar videoya geçme. <coughs> Bu karakteri nasıl alabileceğinizi söyleyeceğim. Gördüğünüz gibi zaten şurada da geldiğini gösteriyor. Bu Winterfest şeyine giriyorsunuz. İşte eve giriyorsunuz. Sonrasında gördüğünüz gibi burada kutular falan var. Aynı şekilde burada da var. Ama bunların hiçbirinden çıkmıyor. Arkadaşlar bu arada şunu söyleyeyim. Şu kutudan bir tane de kadın çıkıyor. Kadın skin çıkıyor. Ama bu Snoop Dogg bunların hiçbirinde değil. Snoop Dogg siz de oyuna girdiğinizde şu ortada gözükecek arkadaşlar. O ortada küçük sarı bir tane kutu olacak. O sarı kutuyu açtığınızda arkadaşlar size Snoop Dogg'u verecek zaten. Onu da söylemiş olayım. O zaman şimdi bir 1v1 gireyim birkaç dakika. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi girdim. Skin bu şekilde. Şöyle hafiften, Allah bir dakika, biraz ısınmam gerekiyor. Ben hiç ısınık değilim. Bugün hiç girmedim oyuna. Bu videoyu siz büyük ihtimal yarın izliyor olacaksınız. Ondan dolayı bugün hemen editlerim. Of, şu an hiç oynayamıyorum. <clears throat> Umarım Reload'da oynayabilirim. Biraz oyunda sorun var gibi. Şu an internette bir sorun var. Neyse ben hemen oyuna gireyim. Evet, internette kesinlikle bir sorun var şu an, paket loss falan. Bu arada ben skin'i bayağı beğendim. Güzel olmuş. Yani Snoop Dogg falan. Bence gayet güzel durmuş arkadaşlar. Pink de olmasa çok güzel olacak ya. Neden böyle oldu ki şimdi? Ne güzel. Hep video çekerken olsun zaten. Neyse hadi bakalım. Bir şeyler yapmaya çalışacağız. Sırf sizin için arkadaşlar. Burada da pusmazsın ya.
Enayi. Ya aga, burada da adam var. Arkadaşlar ben bir interneti resetleyip geleceğim. Evet arkadaşlar, internet resetledim. Ona rağmen hala inanılmaz kötü ama yapacak bir şey yok. Durduk yani. Ölün siz. Ha, bir tane daha Snoop Dogg. Bir dakika, ben shield'ımı yapmadım. Ben buldum. Ben bu pingde zaten nasıl duvar tutayım ki? Ya kanka.
Şeylerden bahsedeyim işte, böyle sohbet falan. Muhabbet iyidir. Yani çok sıkmak istemiyorum sizi. Turnuva videosu falan atmıştım. FNCS'nin videolarını falan atmıştım. İlk başta çok izlenmedi. Daha sonrasında bir izlenme geldi gibi oldu. İşte teşekkür ederim. İyi yorumlar falan yapmışsınız. İşte teşekkür ederim. Bu arada 600 abone falan olacağız. Ufaktan bir el atarsanız az kaldı. Onun için de teşekkür ederim. Ayrıca. 201. Öldün oğlum sen. Evet, onun dışında benden farklı görmek istediğiniz içerikler falan varsa onları da yorumlar falan yazarak belirtebilirsiniz. Her şey yaparım sizin için. Al işte. Modemi parçalayacağım şimdi birazdan. Modemi kapat diyeceğim. Bu kadar kötü internet görmedim. İnternet düzeldi diyor. Sonrasında yine boka sarıyor. Oğlum bir sıkma la, bir sıkma. Loot'um yok, loot'um. Eşek herif. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videoda bu kadar olsun. Yani diyecek başka bir şeyim yok.